Harika. Şimdi hazır gelin hanım oturmuşken diğer müzikler devreye giriyor. Mumları oradan kaldıralım, çocuklara bir sakınca olmasın, yanmasın. Diğer müzikler devreye giriyor. İşte bu. Hazır. Alkış kesildi.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek
Bir de işe yarayan olsa işimize yaramıyor değil. Boşuna atıyor.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Alkışa devam.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Kızım yakacağım bir yere. Bırak, bırak.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi
Daire dönsün, daire dönsün, daire.
hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa atsa da gelse. Annemin yelkeni olsa atsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara Malum olsun, ben annemi özledim.
O çocuğu bir çekelim oradan, çocuğu çekelim oradan.
Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
Otur bakalım Selma. Böyle bakalım. Hanımlar arkaya doğru. Şimdi kınamızı yakmaya başlayacağız. Şöyle sandalye alalım arkadaşlar. Sandalye alıyoruz buraya. Arka tarafta kaldı. Kınayı yakacaklar da yanımıza gelsin. Yalnız çocuklar kına yakmayacak. Hemen burayı boşalt lütfen. Kınayı kim yakıyorsa buyursun yaklaşsın. Bayanları şöyle arka tarafa doğru alacağız. Alacağız. Kınamızı iki kişi yakacak. Damadın kınasını kim yakıyor? Evet, geldi işte. Beklenen isim geldi. Allah Allah. Yalnız iki adım geriye çıkabilir miyiz rica etsem? İki adım geriye. Bir sandalye uzatalım oradan. Evet. Kınamızı yakmaya başlayalım. Kameranın önünü açalım rica ediyorum. Yine çekiminizi yapın, kameranın önünü açalım. Kına yakmaya başlayabiliriz. Nerede? Suya gerek yok hayatım. Su her şey tamam işte ıslak. Suya gerek yok. Gelin hanım elini açmıyor. Flash, flash, flash. Evet.
Evet. Ya bırak. Yalnız eldivenleri hazır mı eldivenleri? Tamam, damat. Evet, damatçım yakmaya başlayalım. Beraber bir resim alalım. Şöyle bir bakıver. Dostum bir resim alacağız, bana doğru bak. Şöyle. Bir dakika. Siz de bakın, siz de bakın. Beraber bir resim alalım. Harika. Vallahi Selma çok güzel pozlar verdi. Yalnız kameranın önünü unutuyoruz arkadaşlar. Kamera sırf sırtınızı çekiyor vallahi. Biraz geriden alın.